Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videolara daha kolay ulaşmak ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. A101, 25 Aralık Perşembe aktüel ürünleri kapsamında satışa sunulan Nordmende 65NM1105, Frameless 4K Ultra HD Android Smart LED TV, büyük ekranlı ve akıllı televizyon arayan kullanıcılar için dikkat çeken bir seçenek olarak öne çıkıyor. 65 inç 164 cm ekran boyutu, çerçevesiz tasarımı ve Android TV altyapısı sayesinde hem şık bir görünüm hem de geniş bir kullanım alanı sunuyor. Ürün, 20.999 TL fiyat etiketi ve peşin fiyatına 4 taksit avantajı ile A101 raflarında yerini alıyor. Nordmende 65NM1105, 4K Ultra HD çözünürlük desteği sayesinde yüksek netlikte ve canlı görüntüler sunuyor. Android Smart TV işletim sistemi ile YouTube, Netflix, Prime Video ve birçok uygulamaya doğrudan erişim sağlanabiliyor. Dahili uydu alıcısı, Bluetooth, Wi-Fi, 3 adet HDMI, 2 adet USB girişi gibi bağlantı seçenekleri, televizyonu hem günlük kullanım hem de multimedya ihtiyaçları için oldukça yeterli hale getiriyor. Çerçevesiz tasarımı sayesinde ekran kasa oranı yüksek, izleme deneyimi daha etkileyici. Ses ve bağlantı tarafında da beklentileri karşılayan model, kablosuz bağlantı seçenekleriyle harici ses sistemleri, oyun konsolları ve medya cihazlarıyla uyumlu çalışıyor. Büyük ekranı sayesinde özellikle film, dizi, spor karşılaşmaları ve konsol oyunları için tercih ediliyor. Android TV arayüzü, kullanıcı dostu menüsü ve uygulama çeşitliliği ile her yaştan kullanıcıya hitap ediyor. Fiyat değerlendirmesi yapıldığında, benzer özelliklere sahip 65 inç 4K Android TV modellerinin internet satış fiyatlarının genellikle 23.000 TL 27.000 TL bandında olduğu görülüyor. Bu açıdan bakıldığında, A101'de sunulan 20.999 TL fiyat, kampanya kapsamında piyasanın altında ve avantajlı bir seviye olarak değerlendiriliyor. Özellikle 4 taksit seçeneği, bu segmentteki bir televizyon için önemli bir artı sağlıyor. Kullanıcı yorumları genel olarak Nordmende televizyonlar için fiyat performans dengesi, geniş ekran, Android TV kolaylığı ve bağlantı çeşitliliği gibi noktalarda olumlu yönde yoğunlaşıyor. Olumsuz yorumlar ise çoğunlukla panel parlaklığının premium modellere göre daha sınırlı olması ve ses gücünün harici hoparlörle desteklenmek istenmesi yönünde oluyor. Genel memnuniyet, büyük ekranlı ve uygun fiyatlı bir Android TV arayan kullanıcılar için tatmin edici seviyede bulunuyor.